Moskova'da dünyanın geleceğini değiştirecek olan bu görkemli 3. Enternasyonel'de proletaryanın, ezilen Türk köylülüğünün ve işçi sınıfının adına, özgürlüğün, eşitliğin, kardeşliğin adına, zalim ve yırtıcı emperyalizmden çok çekmiş, kapitalizmin pençesi ve batı uygarlığın şiddeti altında mahvolan silahlı bir halkın adına konuşmak ne büyük bir mutluluk. Ve ne büyük bir mutluluk ki Türkiye'de Komünist Hareket Mustafa Suphi'nin 3. Enternasyonel'de yapmış olduğu bu konuşma ile vücut bulmuş, emperyalist işgale direnmiş bir halkın partisinin, Türkiye Komünist Partisi'nin kuruluşu ile 1920'de ayağa kalkmıştır. Anadolu'nun her yerinde Bolşeviklere olan sempati ve destek, sayıları az olsa da Komünist hareketin militanlarının bu topraklarda etkili olacağını sezen sermaye sınıfını korkutmuş ve çözümü Karadeniz'de Mustafa Suphi ve TKP'nin 14 yöneticisini katletmekte bulmuştu. Hesaba katılmayan ise savaştan çıkmış yoksul Anadolu halkının emperyalizme ve saltanat sevdalılarına karşı mücadeleyi sonuna kadar sürdürmesiydi. Genç Türkiye Cumhuriyeti, Osmanlı'nın bakiyesiyle hesaplaşırken, keskin toplumsal dönüşümlere imza atarken bu iradeyi yanı başındaki Sovyetlerden, desteği ise gericiliğin gömleğini üzerinden yırtıp atan Sovyetlere gıpta ile bakan halktan alıyordu. Sermaye sınıfının ve iktidarlarının tercihleri, emperyalizmin çıkarları ile ortaklaşmaya başladığı günden bugüne kadar elde edilen kazanımlar teker teker elimizden kayıp gitmiş ve bugün hilafet özentililerin, Abdülhamit sevdalılarının içini boşalttığı, çetelerin, cemaatlerin cirit attığı bir cumhuriyet kalmıştır. Her ne yapsalar da yok edemedikleri, Mustafa Suphiler'den Nazım Hikmetlere, Harun Karadenizler'den Deniz Gezmişlere, Aziz Nesinler'den Behice Boranlara bugüne taşınan bir komünist damar var. Bugün bu damar orak çekiç ile memlekete yayılmaya devam ediyor. Türkiye Komünist Hareketi, 15'lerle birlikte Karadeniz'de ışıldayan bayrağımız orak çekici, yeni bir cumhuriyet, sosyalist bir Türkiye ile dalgalandırıyor, dalgalandıracak.